Kameraya konuşuyorum ki delirmemeliyim. Aslında bu yeni bir seri olacak. Daha farklı şekilde ve seri bir şekilde ilerlemek istediğim için bu yöntemi deniyorum. Bu video biraz kendime, yani size anlatıyor gibiyim ama aslında kendime anlatıyorum sanırım. Çünkü bir süredir dönüp dolaşıp aynı soruya takılıyorum. Yani gerçekten ne yapmak istiyorum? Evet, bu işi seviyorum. Bununla beraber işte bir şeyleri başarmanın verdiği o his vesaire gayet tatminkar bir şey. Böyle zamanlarda genelde biriyle konuşmak istiyorum ama genelde kimseye anlatmaya da enerjim olmuyor. Dedi ki biraz kameraya konuşayım. Kendime konuşayım. Belki birileri dinler ya da dinlerim. En azından kendi motivasyonumu oluştururum diye düşünüyorum. Şu an bilen biliyor, bilmeyen için de biraz bahsetmek gerekirse oyuncak sektöründe çalışıyorum. Güzel, renkli, eğlenceli, saçmalayabileceğim, kendi kişiliğimde de uyduğunu düşündüğüm bir iş yapıyorum. Özellikle yani çocukları çok şey yapmasam da onların mutlu olduğunu görmek hoşuma gidiyor. Ama bir noktada hep aynı şeyleri konuşuyormuşuz gibi hissediyorum kendi işimle alakalı. O yüzden hobi anlamında da olsun, biraz da kuzenimin verdiği geri dönüşlerle olsun diyeyim. İşte bir ses mühendisliği işinde soyundum. O yüzden bir şeyleri kaçırma, yani standart saat 8-5 çalışılan işte bir şeyleri kaçırdığımı hissettiğim için artık mesai sonrasında belirli başlı yaratıcılık anlamında bir şeyleri yapmayı istiyordum. Ve bunu aslında biraz müzikte, biraz seste buldum diyebilirim. Orada bir şeyleri kanıtlamaya çalışmak, bir şeyleri yaratabilmek, bir döngüyü, bir loop'u, bir şeyleri ortaya çıkarmak hoşuma gidiyor. Büyülü geliyor en azından bana. Hani küçükken bir kaset çalarımız varmış. Onu böyle tek başıma bozmuşum, etmişim, sökmüşüm, takmışım vesaire. Eskiden onlarla oynarken şimdi farklı müzik programlarıyla farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şeyleri iyi orada da öğrenmeye çalışıyorum aslında. Korkutucu çünkü bir bilinmezliği var. Tabii yaşamın da getirdiği belli başlı şeylerle beraber acaba geç mi kalıyorum diyorum kendime ama bir yandan da öğrenmenin yaşı yok diyorum.
İnsanlar için genelde bir şey yapmayı sevmem. O yüzden insanların düşüncelerini çok da umursamıyorum işin açıkçası. O yüzden hani şu anda ne düşünürler, ne derler bu videoyu bile çekerken izlemezler mi ya da orana şöyle burana böyle bir sürü düşünce var ama bunların hiçbirisini takmıyorum işin açıkçası. Tabii daha farklı olabilirdi yani. Ya insanlar böyle der ya insanlar şöyle der diye takmadığım için bu yağlar sürüp gidebilir. O yüzden bunları biraz daha sessizleştirmeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Tabii bir yandan da şöyle bir şey, yani bir tarafım ne kadar risk almayı sevse de bir tarafım da bir o kadar sağlamcı diyeyim. O yüzden güvende olmayı, düzenli bir yerden maaş alıp işte hayatımda belirli başlı şeyleri idame etmeyi pardon, onları sağlayıp ondan sonra risk alabilir faktöre geçmek istiyorum. O yüzden şu anda tam bir ortada kalma durumu diyebilirim. O yüzden de biraz konuşmak, bu konu hakkında yorum yapmak çok istiyordum. Genelde bunu anlatmak da biraz şey oluyor. İçimi rahatlatıyor, öyle söyleyebilirim. Bu video serisi devam edecek. Bu süreci, bu öğrenme yöntemlerimi, öğrendiklerimi, başardıklarımı, başaramadıklarımı anlatacağım. O yüzden bu video şu anda bir yere varmayacak. Ne anlatıyor bu gerizekalı da diyebilirsiniz. Şuradan dumanlar çıkarak böyle mistik bir havada. O yüzden bu serinin adı Raw. Bu dediğimiz şey de benim iç sesimle barışmamın yolu da diyebiliriz. Biraz da sizden gelecek olan geri dönüşler de bu arada benim için etkili olacak. Hani siz ne yapmak istiyordunuz, ne yapıyorsunuz ya da bu yapmak istedikleriniz için neler yapıyorsunuz? O yüzden güzel olacak. Bu sadece bir başlangıç. Bir sonraki bölümde hepsi detaylanarak anlatılacak. Bay bay.